Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Hande Erçel ve Kerem Gülsün'den en güzel görüntülerini sizler için hazırladık. Hande Erçel ve Kerem Gülsün çifti Sançal Kapımı dizisinde Eda ve Serkan karakterlerine hayat vermiştiler. Onlar bu dizide sevgili olmuştular ve dizi bittikten sonra yollarını ayırdılar. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız da kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.